Değerli arkadaşlar merhaba. Ne zamandır bana boyama kitapları ile ilgili sorular soruyorsunuz. Boyama kitabı yaptıralım mı? Çocuklar için iyi midir, değil midir diye. Bugün sizlere biraz boyama kitaplarını nasıl kullanmamız gerektiği konusunda bir anlatımda bulunmak istiyorum. Şimdi boyama kitapları genelde şu mesajı verir çocuklara. Şimdi bizden istenen bu. Evet çocuklar, bugün sizlere verdiğim boyama kitaplarına bakarak burada ne gösteriliyorsa lütfen onu yapmaya çalışın diyoruz. Ne gösteriliyor burada? İşte bir tane polis kıyafeti, bir araba, bir yol, bir ağaç, bir ev var değil mi? Şimdi çocuklara biz boyama kitaplarını verirken aslında onlara şöyle de bir gizli mesaj veriyoruz. Nedir o? Evet, Ahmet ya da Mehmet ya da Ayşe. Şimdi sizler bir boyama yapacaksınız ama nasıl yapmanız gerektiğini bilemeyebilirsiniz. O yüzden hazır yapılmışı var. Sadece buna bakarak lütfen aynısını görün ve yapın. Hani bir nevi kopyala ve yapıştır. Çünkü niye? Çünkü sen renkleri nerede nasıl kullanacağını bilmezsin. Demiyoruz ama mesaj olarak bunu yüklüyoruz çocuğa. Çocuk ondan sonra ne yapıyor? Bir boyama yapılacağı zaman ben hangi rengi nerede kullanacağımı bilmiyorum diyor. Halbuki onları serbest bıraksak, İlla ki boyama kitabı yaptıracaksak mesela şunu sorabiliriz. Şöyle söyleyebiliriz. Ayşe, şimdi senden bir boyama yapmanı istiyorum. Boyama kitabı bizden bu örneği istiyor. Yani aynısını yapmamızı istiyor. Ben de size diyorum ki bu örnek verilmiş ya. Sakın aynısını yapma. Olabildiğince sana verilen örnekten bambaşka bir şey yapmaya çalış. Ama hiç benzemesin. Şimdi böyle söyleyince ortaya çok güzel çalışmalar çıkıyor. Nasıl mı? İşte böyle. Bizden istenen çocuğu serbest bıraktığımızda ortaya çıkan. Aradaki güzelliği tarif etmeme gerek yok. Siz görüyorsunuz zaten. Biz çocukları serbest bıraktığımızda, bir şeyleri onlara dayatmadığımızda aslında çok daha güzel sonuçlar elde ediyoruz. Lütfen bu dediğimi yapın. Senden istenen bu ama sen sakın aynısını yapma. Sen nasıl istiyorsan, sana göre bir polis üniforması nasıl olmalı, sana göre bir araba nasıl olmalı, sana göre ağaçlar, yaya geçidi nasıl olmalı mesela, sen bir yaya geçidi tasarlasaydın bunu nasıl tasarlardın gibi sorular sorarsak O çocuğun hayal kurma mekanizması çok daha güçlü çalışıyor ve çok daha güzel işler ortaya çıkıyor. Çok daha özgün işler ortaya çıkıyor. Biz de zaten bunu istiyoruz. Çocukları serbest bırakıp o iç dünyalarının dışarıya yansıyıp bizleri mutlu etmesini istiyoruz. Bize düşen ne? Desteklemek, kılavuzluk etmek, sonrasında da keyifle izlemek. Hoşça kalın, görüşmek üzere.